Yasemin bak eminsin değil mi? Akşama yarış ayarladım ben.
Ya gördüm diyorum kızı gördüm ama izin vermediler ki bir gireyim bakayım ne var ne yok.
E ne yapacağız peki şimdi?
Merhaba abi.
Ne haber kız?
Yorucu.
Demir, Demir. Ee, ya sizin bu babaannenin e, görücü usulü işi hani ciddi bir şey değildi?
Değil.
Öğlenki kız kimdi peki?
Ya o bizim Kayseri'den benim bebeklik arkadaşım. Daha bu kadar çocukken...
Abi ne oluyor? Ne Kayseri'si ne kızı?
Kertiyorlar şu an galiba.
Yürü, yürü, yürü.
Aha, dedim ben bak davet masası basbayağı.
Bence çok daha ötesi bu.
Gelmiş. Hadi hemen yukarı çıkın. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Üstünüzü değişin.
Sebep?
Çocuklarım dedim. Kiracım demedim.
Üf, şarjı bitti herhalde.
Anne ne oluyor?
Kayseri'den misafirimiz varmış.
Niye?
Babaanneni çok özlemişler de ondan.
Peki babam nerede?
Bilmiyorum. Toptancıdan sonra ayrıldık. Bir türlü ulaşamıyorum ki.
Heh.
Ya neredesin be adam?
Ya gelirken Emine uğradım ama şarjım bitmiş sonra. Hayırdır?
Vallahi hiç hayır değil Celal amca.
Baksana masaya.
Ha?
Mustafa'lar geliyormuş.
Aman sanki ilk defa göreceksin Perihan ya ne kadar büyüttün. Celal oğlum hadi sen çık üstünü giy.
Anne ben giyineyim zaten.
Demir, Ayşen o zaman siz yukarı çıkın. Şöyle bir güzel şeyler giyin hazırlanın hadi yavrum.
Aa ne güzel giyinmiş işte kız maşallah ne güzeller üstleri çok güzel.
Hem misafir özel değilse ne gerek var ki?
Ya siz bir şeye bir karışmasanız olmuyor mu? Böyle günlük kıyafetle görücüye çıkılır mı?
Görücü mü?
Babaannem görücü mü? Babaanne ne alaka?
Annen görücü ne ya? Ne görücüsü? Nereden çıktı bu?
Ya elmaslar görücü gelecekler evladım. Bu daha başka türlü nasıl söylenir?
Ya siz beni deli mi edeceksiniz ya?
Yok yok. Bu sefer beni deli edecek. Neyse, neyse biz sakinleşelim, bir konuşalım. Annem bir anlatsın bakalım nereden icap etmiş bu görücü işini.
Sakinleşelim ne demek ya? Görücü diyorsunuz. Eve görücü gelecek, benim şu anda eve gelince haberim oluyor. Neyim ben, eşek başı mı?
Vallahi böyle pat diye görücü mü gelir? Görücü mü gelir ya? Ayıp vallahi.
Ya sen bir sussana oğlum. Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma bir kere.
Ben o zaman bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu kız da o niyetle mi geldi buraya?
<laughs> Ya niye olacak başka? İşte hem göreceksiniz hem görüleceksiniz.
Yıl olmuş iki bin yirmi. Vallahi söyleyin gelmesinler ya. Celal amcamın kalbine inecek ya. Bu nedir ya?
Çarpıntı gelmeye başladı zaten ya. Olaya bak ya.
Al işte.
Hayır ben nasıl böyle bir oyuna geldim anlamıyorum babaanne yani. Söyle gelmesinler lütfen.
Vallahi Süheyla ablacığım sadece sen değil hepimiz oyuna geldik.
Pes.
Bir dakika, bir dakika. Babaannem sağ olsun beni düşünmüş. Görücüler kabul edilmiş. Böyle muhteşem bir sofra kurulmuş. Gelsinler. Evet evet gelsinler. Belki hayırlı bir kısmettir, kim bilir. İzninizle hazırlanacağım.
Hadi yavrum.
Ben bu tişörtü öldür çıkarmam.
Yani kesin geliyorlarsa ben de bir üstümü değiştireyim, böyle yağlı pis ayıp olur. Ayşen. Ayşen. Sen bana inat yapıyorsun değil mi şu an? İnat bu yani.
Sen kimsin de ben sana inat olsun diye yapacağım sevgili çatı katı komşum?
Ayşen. Bak bu basit bir şey değil. Tamam?
Ateş sen beni boş versene, git sevgilinle ilgilen.
Yasemin benim sevgilim falan değil.
Hı hı. Dün akşam gördüm ben göreceğimi. Kadehler tokuşturuluyordu, mumlar yakılmıştı. Aa, bir de utanmadan gülüyor musun? Ateş şimdi vallahi bağıracağım ben, çek git.
Ayşen. Bak. Sen henüz farkında değilsin ya da kendine itiraf edemiyorsun ama sen baya baya beni kıskanıyorsun. Ne bu böyle ya? Öğlen bir posta, akşam bir posta sevgili muhabbeti. Hayırdır Ayşen Hanım?
Ateş çek git. İzninle hazırlanacağım.
Hala hazırlanacağım diyor ya.
Aa, Ateş Efendi bu kez hesap sormaya gelmedi mi?
Abi vazgeç artık. Vazgeç. Bak Ateş öfkesi için bile buraya gelmekten vazgeçti. Yani sen de vazgeç. Koskoca Asaf Avcısın. Gencecik bir çocuğu dize getirip neyi kanıtlayacaksın?
O gencecik çocuk için ben elimden geleni yaptım. Büyüttüm, okuttum, adam ettim, adam. Karşılığında ne istedim? Avcı soyadına yakışır bir insan olmasını. Asaf Avcı'nın yüzünü yere değdirmemesini. O ne yaptı? Kendi hevesleri yüzünden benim emeklerimi yok saydı. Ne uğruna?
Hayatı. Kendi hayatı, sevdikleri, zevkleri için. Ya anlasana abi, o sen olmak istemiyor. O sadece Ateş Avcı olmak istiyor.
Öyleyse bedelini ödeyecek.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Sen abinin ne zaman neden vazgeçtiğini gördün. İsteyip de elde edemediğim hiçbir şeyim oldu mu benim Gülriz?
Abi bırak artık. Şu insanların hayatına sahip olma hırsından vazgeç. Çünkü Ateş hiçbir zaman senin istediğin gibi biri olmayacak. Olmayacak.
Olacak. Olacak. Göreceksin. İnsanların zaafları vardır kardeşim. Ve o zaaflar insanları güçsüz kılar. Göreceksin. Deneye deneye bulacağım ateşin zaafını. Göreceksin.
Hiçbir şey yapamadık iyi mi? Ayşen kalksınlar gelsinler dedi böyle güzel güzel.
Sorma ya. Yani iptal etsinler de yarışa gideyim diye kırk takla attım aşağıda. Hayır para kazanalım derken bir de üstüne borçlandık iyi mi? Ama Ayşen için değer.
Ya gerçek aşksan?